Önce payda eşitleyelim. Kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 2 kök 2. Daha sonra her iki tarafın karesini alalım. Buradan kos kare artı sin kareden 1 gelecek. 1 eksi 2 çarpı kosinüs çarpı sinüs dediğimiz için de sinüs 2x olacaktır. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Bölü diyoruz. Alt tarafta eğer bunu 2 ile çarpıp 2'ye bölseydik 2 çarpı sinüs kosinüsten sinüs 2x olacaktı. Karesini aldığımızda sinüs kare 2x bölü 4 olacaktı. Eşittir diyoruz. Bunun karesinden de 8 geliyor. 4 ile 8 sadeleşecek, 2 olacak. Biz burada işlem kolaylığı açısından sinüs 2x'e a diyecek olursak 1 eksi a bölü a kare eşittir 8 olur. 2 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2a kare eşittir 1 eksi a, 2a kare artı a eksi 1 eşittir 0. Buradan denklemin köklerini bulduğumuz zaman çarpanları ayırma yoluyla a'nın değeri 1 bölü 2 ve a'nın değeri eksi 1 olarak bulunacaktır. 1 bölü 2 olduğunu düşünelim. Burada sinüs 2x eşittir 1 bölü 2 dediğimizde bu açımız pi bölü 6 olacak. 2x pi bölü 6'ya kabaca eşit olduğu zaman kökler buradan pi bölü 12 olarak bulunur. Zaten 2k pi falan dediğimiz zaman da onlar bu kökün dışında çıkacak. Yine aynı şekilde eksi 1'e eşit olursa 2x eşittir sinüs 270 derece yani 3 pi bölü 2 eksi 1 yaptığı için her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 3 pi bölü 4 olacaktır. Bu iki değeri topladığımızda payda eşitlediğimizde 5 pi bölü 6 çıkar. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.